Tamamdır.
Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. on Ağustos iki bin on dört Cumhurbaşkanlığı seçimlerini geride bıraktık. Bu Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde seçime katılma oranı yüzde altmış sekiz civarında. seksen, yüz on dokuz bin seçmenden seksen bir bin üç yüz kırk dört seçmen oy kullanmış. Bunlardan bin yüz yirmi altı tanesi geçersiz sayılmış. Yaklaşık seksen bin oy kullanılmış. seksen bin oyun dağılımı Recep Tayyip Erdoğan'a elli iki bin yüz seksen beş, Selahattin Demirtaş'a yirmi altı bin sekiz yüz doksan dokuz, Ekmeleddin İhsanoğlu'na iki bin iki yüz altmış oy çıkmıştır. Şimdi bu oyların dağılımının ne kadar demokratik yahut da seçmenin iradesinin yansıdığını e, biraz da açıklamak, anlatmak için sizleri bu şeye çağırdık. Basın toplantısını yapma ihtiyacı duyduk. Siverek'te genellikle e, geçmişten bugüne kadar bir gelenek haline gelmiş e, bir oy kullanma yöntemi var. Bu oy kullanma genellikle şehir merkezinde değil de köylerde gerçekleşmekte. Köylerde kullanılan oy seçmen iradesini sandığa yansıtmamaktadır. Köylerdeki oylarda genellikle genellikle aşiret reislerinin yahut da ağaların yahut da köyün ileri gelenlerinin tercihleri doğrultusunda oy kullanılmakta. Bu oyu da seçmenin kendisi kullanmamaktadır. Bu durum e, demokratik bir usul değil, seçmen iradesinin de sandığa yansıması değildir. Bu yüzden e, aşiret reisleri yahut da toprak ağaları yahut da e, köy, köyün ileri gelenlerinin tercihleriyle ilgili bir durumdur. İlçemizde de genellikle e, sistemle hesabı olanlar, sistemden yararlanmak isteyen e, bu kişiler tercihlerini sürekli iktidardan yana kullanmışlardır. Geçmişte olduğu gibi bugün de iktidardan yana tercihlerini kullanmaktadırlar. Geçen yerel seçimlerde yine aynı durumu yaşadık ve köylerden e, full Tulum oy deniliyor. E, tulum şeklinde e, köylerden oylar tek partiye çıkmıştır. Öyle ki e, seçmenin kendisinin bu durumdan haberi bile yok. Birkaç kişi gidiyor sandık başına, oyunu kullanıyor. Ya bir kişi gidiyor, bazı köylerde bir kişi kullanıyor, bazı köylerde de her aile reisi gidip kullanıyor. Yani otuz kırk kişilik seçmen pusulasını eline alıyor, diyor bu benim ailemdir, gidiyor tak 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 aile adına basıyor. Oysa demokrasilerde, demokratik seçimlerde böyle bir yöntem yoktur. Kişinin, bireyin tercihi önemlidir. Birey kendisi hangi doğrultuda tercih yapacağına kendisi karar verir. Oysa ilçemizde bu durum böyle değildir ve seçim sonuçlarında da e, e, bazı kesimler diyor ki işte e, demokra-, demokratik tercihlerini halk yapmıştır, halkın iradesine saygı gösterilmelidir. Oysa bu halkın iradesi değil, bireyler, e, bazı e, bireylerin e, iradesidir. Çok az sayıda bireyin iradesi sandığa yansımaktadır. Yani e, bizim tespitimize göre e, daha önceki seçimde doksan civarında köyde tulum oy çıkmış, sandıkta tulum oy çıkmış. E, yerel seçimlerde. Bu seçimde ise kırk beş e, sandıkta e, tulum oy çıkmış tek partiye. Bu da yaklaşık e, oyları saydığımızda sekiz bin beş yüz civarında oya tekabül etmektedir. sekiz bin beş yüz oyu birkaç kişi kullanmıştır. Bu köyleri e, tespit ettik. Tek tek burada okumamıza e, gerek yok. E, biz bunlarla ilgili e, Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacağız. Ve bu köylerde seçmen olmayanların, e, seçmen olup da e, sandığa gitmeyenler var. Onların adına oy kullanılmıştır. Bunları da biz tespit ettik. Bazı köyleri tespit ettik. Tamamını değil. Tamamına da ulaşmaya çalışacağız önümüzdeki günlerde. Çünkü bu suç duyurusu için, sahtekarlıkla ilgili suç duyurusu için herhalde bir altı aylık e, şeyimiz var, önümüzdeki zaman var. Birkaç gün içerisinde hemen hemen bu köylerin önemli bir kısmındaki ilçemiz dışında olan seçmenlerin tespitini yapıp e, suç duyurumuzu Cumhuriyet Savcılığına vereceğiz ve önümüzdeki seçimlerde bir daha bu tür olayların yaşanmaması için önleyici tedbir olarak e, bu suç duyurusunu gerçekleştireceğiz. Burada elbette bazı e, vatandaşlarımız zarar görecektir. E, Gelecek seçimlerin güvenceye alınması açısından bunu da biz göze almak zorundayız. Ee, daha önceden sandık görevlileri e, seçim kurulu başkanı tarafından uyarılmalarına rağmen cezanın beş yıl olduğunu, görevden alınacaklarını duyurmalarına rağmen e, köy köyün ileri gelenlerinin baskılarına dayanamamışlardır arkadaşlar. E, bunlar üzerinde ağır baskılar oluşturulmuştur ve bu baskılar sonucu e, sandık başkanları ve sandık görevlileri e, seçimin gereğini yerine getirememişlerdir. Kendi görevlerini yerine getirememişlerdir. E, bu da baskı sonucu olmuştur. E, bu baskının kırılabilmesi için biz e, suç duyurumuzu yapmak zorundayız ve yapacağız. İsimleri tespit etmişiz. E, mesela burada e, bazı köyler var. Biz bu köylerde olmayan seçmenler. Mesela bir köyde üç yüz otuz bir seçmen var. Biz yetmiş bir tanenin Marmaris'te olduğunu tespit etmişiz. Fakat bu sayı daha da yüksektir. Çünkü o köyde ancak yirmi otuz tane seçmen var ya yok. Yani yüzde on civarında seçmen ya var yok. Diğerlerinin tamamı sahillerde yahut da metropollerde çalışmakta. Ee, halkımızın önemli bir kesimi tarım işçisidir. Yozgat'ta, Niğde'de, Karaman'da, Konya'da, Çorum'da, İç Anadolu'nun değişik şehirlerinde e, tarım işçiliği yapmaktadırlar. Bunlar köylerde olmamalarına rağmen bunların adına e, birileri oy kullanmıştır. İşte bunun önüne geçebilmek için tekrar söylüyorum, biz suç duyurumuzu da gerçekleştireceğiz. Bu seçimin halkımıza hayırlı olmasını diliyoruz. Fakat e, bu tür bugüne kadar gelenek haline gelmiş olan e, toplu oy kullanımını, seçmenin iradesinin sandığa yansımamasının önüne geçmek için bu suç duyurumuzu da gerçekleştireceğiz. E, bunun için bir e, sizlerle bir basına ve halkımıza bir duyuru yapmak istedik. Bunun e, katıldığınız için sizlere teşekkür ederiz. Umarım ki bundan sonraki seçimler e, daha demokratik olur. Halkımız kendi iradesini kendisi, bireyler kendisi sandığa yansıtır. E, bundan sonraki seçimlerin bu şekliyle geçmesi dileğiyle teşekkür ederiz.